Ne yazık ki büyük bir tehdit adım adım geliyor. O büyük elektrik saldırısı aslında bunun ilk adımı.
Bu elektrik kesintilerinin esas sebebi ne? Arkasında biri olabilir mi?
Çok tehlikeli günlerden geçiyoruz ve dolayısıyla bu bir uygulamaydı. Bana göre bir deneme yapıldı. Peki kim yaptı? Çok ilginç bir oyun döndü. Şöyle bir oyun döndü. Evet, bir hacklenme söz konusu olduğunu ilk günden itibaren düşünüyordum. Çünkü bir anda İspanya, Portekiz ve Andorra. Andorra'dan kimse bahsetmiyor. Andorra tamamen bitti. Bir ülke olarak çöktü. Hani black energy denen bir virüs, daha doğrusu yazılım kullanıyorlar. Black energy Ukrayna'da kullanılmıştı. Ukrayna'nın bütün elektrik santrallerini çökertmiş. Ukrayna çok uzun bir süre şey olmuştu, karanlığa mahkum kalmıştı. Yeni bir dünya düzeni için istenen en büyük özellik zaten.
Kaos mu?
Kaosa gidecek yol yeni dünya devletinin yolunu açacak. Onlu bir konseyden söz ediliyor. Düşünsenize filmlerdeki gibi 10 kişinin yönettiği bir dünya devleti ve bunlar artık tamamen onların niyetine bağlısın. Bu olayı hızlandırmak amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Yarın öbürsü dünya çapında bir kesinti olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Bak, dünya çapında Türkiye'yi de etkileyen devasa bir kesinti, bir kaos, kaos sonucu da ortaya çıkacak olan yeni dünya düzeni. Evet, güç dengeleri değişiyor. Yeni bir takım devletler çıkacak. Çin çıktı. Amerika güç kaybediyor. Avrupa çökecek. CIA raporu var 2013'te. 2030'da Avrupa şu anki gücünün %40'ını kaybedecek.
Sizin insanlık için gelecekte öngördüğünüz en büyük tehdit?